Akali mi AFK?
Kayıtta mısın? Kayıtta mısın?
Kayıttayım, kayıttayım. Sesini arttıramıyorum daha. %100 bu kadar geliyor.
Dur ben açayım dur.
Ben duyuyorum da ben bağış.
Nasıl geliyor sesim?
<laughs> Gerizekalı.
Şimdi nasıl?
Çok iyi. Mal. Ben de basayım.
Mana kalmadı.
Alt taba düştüm. Tam Blue'ya giderken alt taba düştüm.
Bu uçak tekerleri hakkında ne düşünüyorsun?
Rejalar. Ha?
Uçak tekerleri hakkında ne düşünüyorsun?
Ben uçak tekerleklerinin orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum. Hani hiçbir problem.
Şöyle bir Qiyana'ya uğrayalım. Elif buraya gel. Elif flash attı. Gelme ama kara satımı alırım. Dedim de ben öldüm ama. Neyse azıcık salağa yat da ben geleyim ya.
Yap.
Uzun da yolum birazcık o yüzden.
Uzun ince bir yoldasın yani.
Evet. Geliyorum uzun ince yolumdan. Geliyorum. Patlat ona. Flash'ım yok. Stunladım. Isırdım. Q.
Hastane önünde ince.
At bir şey.
Yapacak bir şeyim yoktu.
Q'un yok muydu?
Vardı da mana yoktu.
Qiyana'ya bir gidelim. Qiyana'ya gidildi. Flash'ın da yok. Nereye kaçacağız? La vursana! Geri zekalı. Ultim olsaydı dalardım ama şu an kaçmayı düşünüyorum. Abicim bu adam ejderde mi acaba? Bana çakıp ejdere gitmiş olmasın? Yapılmış mı öyle bir şey? Yapılmış. Ben buraya totem isterim. Adamlar base atıyor. Lux çok iyisin. Lux senin için <laughs> sikiş makinesi oldu. Bir gank atılır buraya. Jhin'e atlayacak.
Patladı. Burası bitti ama benim için haberin. Dal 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 dal, bitmedi. Bitemez. Hayalet bastı. Ama o adam base atacak. Ben de bunu alacağım. Hayır, o adam base atmıyor. Girer miyim? Alır mıyım virajı? Virajı al. Mid'e gidelim. Bana kaçsa. Ultim boşa gitti ama. Q'm gelsin, ben keserim o Qiyana'yı. Gel hele gel gel. Abi ya ben niye bok gibi durumdayım şu anda?
Geleyim mi yardıma?
Gel. Nasıl? Muhtemelen gelmeyecek buraya zaten. Çok geri düştü. Ondan sonra nereye gidiyoruz biliyor musun? Geldi lan. Geldi.
Seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım.
Hadi güzel bir kill al, izliyorum seni. Nasıl geliyor ha? Oo. <laughs> Q atsa ölürsün ha.
Taklacının taklacıda taklası varmış.
Git kes onu, git kes onu.
Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı tak.
Gel gel, seni de keseceğim ben. Ölmedi la. Gel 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 gel. Öl. <laughs> Ne olur. Oo.
Uy, çok iyi. <laughs> 20 saniye var ultime.
Tamam. Geliyor. Oğlum kara hasatım kaldı la. Gelsin de flash atayım üstüne.
Geldi ultim. Atayım mı?
Alt taba düştüm.
İki kule iti yedim.
At.
Minyon ye, minyon ye.
At. <laughs>
Ben kediye. <gasps>
Öldü ha bu.
Nasıl sen aldın onu? Şey dur dur kalk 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 alamet alamet alamet. O sırık gameplay. Ben tanklarım.
Aa.
Abi ya.
Gel buraya koca kürk yumağı.
Isıramadım. Elim tutmadı. Elim. Sen sür. Sen lan. Ya! <laughs> Dellendirdin abi. Oo, bu ne yapıyor? Virajı alamadım ya. Kiana öldü gibi ya.
When I'm
<laughs> İzledi, gördün mü? <laughs> Kaderi kabullenmek lazım.
Malphite'e bir şey yapamazsın ha.
Bir tane Jhin'e 1000 kişi mi gideceğiz? Merhaba. Abi oyunda 4 tane AP'yiz. Zed'e patlarsam çok iyi olur. Stunladım.
Çok harika.
Nasus nerede? Öldü amına koyayım. Gel Malphite. Oo, ne yaptı? <laughs> Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Benim karşıya geçmem lazım. Nasıl yapacağız?
Gel yürü buradan. <laughs> Ya salak herif ne yapıyor? <laughs> Oo. Dur öldürdüm. Lux'ın ultisini dodge'ladım F'le, gördün mü?
Gördüm.
E'mi harcadım yanlışlıkla.
Oo. Ya.
Ya 3'te 3 ataydım. Yok.
Oo yakaladım. Ölüyorum. Fark etmez. Ha? Ne diyorsun ya? Geliyorum bir daha. Eşek herifi görüyorsun. Öldüm. Çok fena bok gibi oynadım. Hafif andırıyor.
Dinlesene. Dinlesene.
Ne yapayım? Düğün mü amına koyayım?
Bir de bağırıyor. Wey, wey.
Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerestesine.
Top lane Veigar oynama zamanı gelmiş.
O niye flash attım ben? Bu adam tek atıyormuş. Yani Aphelios olduğu için tek atıyor olabilir. Hadi ulti at, izliyoruz. Bir ulti. Oo. <laughs> Team Diff. Team Diff. Lux dışı bir de. Lan Lux'tan fazla asistim var.
Sen jungle'sun.
Ne, asistim olmamalı mı?
Sen jungle'sun.
Ne ister?
Sen jungle.
Düğün mü amına koyayım?
Sen jungle.